Herkese merhaba. Yeni bir oyuncu inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bugün iki farklı Team of Season oyuncusunu inceleyeceğiz. Timo Werner ve Reus olacak. Ama öncelikle kanala kademe iki abone olan Murat ve Enes'e çok teşekkür ederim. Kademe üç abone olan Aslan'a çok teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlar Discord hesabınızı YouTube'da linklemeyi unutmayın. Discord'daki özel odadan yararlanabilirsiniz diyorum. Diğer herkesi de, sorusu olan herkesi de Discord'da bekliyorum. Orada sorularınız en hızlı şekilde cevaplanacaktır. Evet, bu video bana yapması çok pahalıya patladı. Bayağı oyuncu aldım. Lütfen bin like gelirse çok sevinirim. Elimden geldiğince videoları en hızlı şekilde yapmaya çalışıyorum. Şu, şunu söyleyeyim. Werner ve Reus'u bu videoda inceleyeceğim. Geri kalan tüm oyuncuları tek bir video yapacağım. Ee, bu videoyu siz büyük ihtimal salı günü göreceksiniz. Bir sonraki videoyu da çarşamba günü koyacağım. Hepsini genel olarak inceleyeceğim. Fikrimi söylemek istiyorum. Çünkü şeyden sonra kim var? La Liga'dan sonra bu kartlar çok daha kullanılabilir. La Liga kartlarından sadece belirli bir birkaç tanesi kullanılabiliyordu. Bu şekilde. Lafı daha uzatmadan başlayalım. İlk olarak Reus'a bakalım. Reus'u kullandım ben zaten. Gol şeyine bakmayın. Biraz zorlama oldu bazı şeyler. dört yıldız zayıf ayak, dört yıldız beceri hareketleri, yüksek orta çalışma oranı bir seksen boyunda, bir nokta beş milyon aldım ama fiyatı bayağı düştü. Ama Reus sevdiğim bir oyuncu, o yüzden sıkıntı yok. Hızı güzel, şutu bayağı iyi. Yani karta baktığın zaman Reus bayağı tatlı duruyor. Ben ona sniper bastım. Şutunu ve driblingini bir tık daha arttırdım. Reus'ta dikkatimi çeken bir şey vardı. Bacakları çok uzun ya da bilmiyorum bir şey, boyu uzun, boyu uzun tamam, hani bir seksen ortalama diyelim. Çok da uzun değil ama bacakları uzun. Bacak boyu çok uzundu sanki. Bir driblingi birazcık değişik. Ona geleceğim birazdan. Fizik istatistikleri de güzel. Bakacağız saha içi nasıl performans sergiliyor. Çok trait'i var. Kolay sakatlanıyor. Liderlik trait'i çok önemli değil. Plase vurma trait'i ve ayağın dışına vurma trait'i var. Bayağı klas. dört bir iki bir iki oynayacağım bu arada, onu da göstereceğim. Timo Werner bir buçuk milyon civarında. dört yıldız zayıf ayak ve üç yıldız beceri hareketleri var. Yüksek orta çalışma oranı bir seksen boyunda. Reus'tan bir tek farkı üç yıldız beceri hareketlerinin olması. Evet, bakalım. Herkes merak ediyor. Ben bu kartta, ya Werner kartında herkesin bildiği şey yapışkanlığı, pislik bir kart oluşuyor. Herkes biliyor bunu. Bakalım gerçekten öyle bir kart mı? Statlarını görüyorsunuz. Hızı doksan dokuz. Şutu gayet iyi. O da neredeyse çoğu şey doksan dokuz. Pası da uzun pası ve friki dışında gayet iyi. Vizyonu e, birazcık vizyon değil, sağ görüşü seksen bir. Onu da birazcık yükselttim. Driblingi tatlı duruyor. Fizik istatistikleri de başa bela. Rakip için Allah kolaylık versin. Başka bir şey demiyorum. Trait'leri yok. Bir tek e, bu Speed Dribbler. Bunu biz kullanamıyoruz. E, Squad Battle'da falan A I kullanabiliyor. Bilgisayar kullanabiliyor. Bu şekilde. Geri kalan kartları dediğim gibi bir sonraki videoda inceleyeceğim. Şimdi Division Rivals'ta ilk maçımıza geçebiliriz. Bu arada maçlara geçmeden önce hemen taktiğimi göstermek istiyorum. dört bir iki bir iki top kaybından sonra baskı. Bu şekilde dengeli. Reus ortada, Werner solda, Haaland sağda, Müller'i cam şey oynatıyorum, e, C M, M O oynatıyorum. Kimmich'ten çok büyük beklentim var. doksanlı kart fena değildi. Bakalım nasıl oynayacak.
Yani adam çok iyi değil. Evet Werner, en iyi yaptığın şey burası. Şu an, şu aşama. Pislik oluşun. Aynen şu. <laughs> Bakalım plasesi var mı uzaktan? Evet var. <laughs> Var var var. Hele Werner'in en büyük sıkıntısı trait'i yok. Kullana, bizim kullanabildiğimiz bir trait yok yani. Bir tane var, o da A I kullanabiliyor. Geri kalan bütün trait, yani geri başka hiçbir trait'i yok. Reus çok uzaklardan. Evet, Reus bildiğiniz Reus, her zamanki gibi her sene böyle plaseleri olacak ama bu bayağı uzaktan ve yanında baskı da vardı. Yanında baskı da vardı. En azından adam rahatsız ediyordu onu biraz. Yine de atabileceğimiz en güzel gollerden birini attık. Hadi. Uf, çok güzel pas. Oo! Oo! Yanlışlıkla yaptım. Olamaz ama inanılmazdı. Yanlışlıkla yaptım. Yanlışlıkla yaptım. İnanılmazdı. Oo, bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi. Umarım başından itibaren gösterir. Şş, bu sene attığım en şey gol olabilir. Bu neydi abi? Şaka mı bu? Bakalım Werner indirebiliyor mu? Test. Offside yok. Güzel atak pozisyonu. Reus iki sıfır. Rakibi dağıttık. Evet, ilk maçımıza geçiyoruz. Bakalım rakibin kadrosuna. Division Rivals'tayız bu arada. Güzel kadro. Bayağı sağlam kadro. Werner. Şut fake'i. Plasesi var mı merak ediyorum. Aa, zordu zordu. Biraz uzaktı ve zordu. Schmeichel iyi çıkardı. Devam. Werner. Drag back. Oo, oo, dribbling ne? Dribbling'i gördün mü? Efsane dribbling. Dribbling'i bayağı iyi. üç beceri hareket olmasa daha da iyi olacak da. Penaltıyı Werner'le ya da Reus'u kullanalım. Hadi Reus'u kullanalım. Hadi. Aa, atamadım. Kötü vurdum. Kötü vurdum. Benim hatam. Werner. Sağ ayağımı aldım. Bunu kaçırmaması lazım. Atak pozisyonu güzel. Atak pozisyonu bayağı iyi. Güzel attı. Reus'ta penaltıyı kötü kaçırdım. Ya belliydi. Oraya atacağım belliydi ama düzgün yere vurduğun zaman aslında kurtaramıyorlar. Güzel. İyi attık. Burada doğru pozisyonda sağ ayağımızı aldım. Bam. doksana yapıştırdım. Rakibimden büyük bir hata. Ay. Oynayamadım hiç. Bir kez daha Werner'i bulacağım. Bu sefer sağ ayağım barizdi. Sol ayağımı aldım diyecektim. İşte ayağın dışında vurma trait olmadığı zaman bu şutlar kaçabiliyor, görüyor musun? Gidip sağ ayağıyla vursa yüzde yüz, ayağın dışıyla vursa yüzde yüz gol. Ama bunu işte vurmaması lazım sol ayağıyla. Devam. Reus. Werner'i bulduk. Hadi.
Werner'in driblingi çok iyi, çok iyi. Baksana şu driblinge. Şu driblinge baksana. Ama şutları bilmiyorum, şutları kötü gidiyor ya. Bu şutu biraz daha güzel atabilir. Kalecinin üstüne vurmaması lazım ya. Werner devam. Şut fake'e. Plase çok uzak. Werner sol ayağımla yakın direğe. üç iki. Ya Werner'in plaseleri şu an istikrarsızdı. Birkaç tane plase denedim. Kalecinin üstüne vurdu uzaktan. Ama tabii ki Lewandowski ile falan denedikten sonra, Reus'la denedikten sonra Werner'le o kadar klas bir bitiriş beklememelisin. Ama burada doğru pozisyonda sol ayağıyla güzel attı. Evet, ikinci maça geçiyoruz. Bu sefer dört iki üç bir oynayacağım. dört, dört bir iki bir iki oynamayacağım. Güzel kadro. Ronaldo'su var. Ronaldo, iki tane Ronaldo'su var. Agüero'su var. Bayağı sağlam kadro. Güzel pas. Reus. Reus. Dribbling. Oo, ruletten sonra çok güzel açı yarattık. dört bir iki bir ikiye geçtim. Rakibim full baskı açtı. Çıkamıyorsun kendi sahandan. Ama bir anda sol bekimize pas atınca Mendy uzadı. Havertz'in pasıyla. Ondan sonra da Reus şovunu yaptı. Güzel klas kart. Reus e, kim gibi? Yani Suarez gibi demeyeceğim de klaslı o yönde. Güzel bitirdi şutu. İyi top çaldık. Devam. Offside yok. Werner. Offside yok değil mi? Güzel. Bunları iyi yapacağız. Rakibim orada, rakibimin hatasını bekledim. Savunma hatasını bekledim. Werner ve Reus ikilisi güzel oynadı orada. E, Reus'a attığım pas çoğu zaman geçecek. Werner de plase vurmadığımız sürece o da temiz gol atacak. Werner yakın direğe, Timo Werner. üç yıldız beceri hareketi olabilir ama rulet hala var. Ruletimiz hala var. Çok güzel oynadık. Rakibin baskıdan çıkamıyor, görüyorsun. Bu taktikle oyunu bozduk. Kör dövüşü. Bildiğim bu kör dövüşünden başka bir şey değil. İyi savunma. Haaland. Kaleciyi çalmadık. Yani Reus'un pasıyla flick yaptım ben önce Haaland'da. Ama Haaland'ın flick o topun üstüne atması çok olmadı. Yine de Haaland'da bir şeyler yapabiliyormuş. Onu görmüş olduk. Evet. Üçüncü maça geçiyoruz değil mi? üç dört değil. Üçüncü maç. Güzel kadro. Mbappe, Blanc, Henderson, Mahrez. Oo, sağlam kadro. Werner. Dribbling'i görüyor musun? Bak şimdi ritme girmeye başladım. Dribbling'i iyi yapıyoruz. Ee, direkt back kullanmadan dribbling yaptığın zaman böyle ceza sahasının içinde rakip ne yapacağını bilemedi. Sol ayağı dört, üç değil. Ee, o yüzden çok bir sıkıntı yaratmıyor. Genelde bitirdi. İlk maçta kaçırmıştı galiba sol ayağıyla bir tane. Ama dribbling'i bayağı tatlı. Şutu da bayağı sert vuruyor. İyi savunma. Kimi çıkar top ayağından.
Reus, Reus, dribbling, plase. <laughs> İnanılmaz. Çok iyi. Rakibim ne yapacağını bilemedi orada. Defansta bir kere hata yaptı mı telafisi olmuyor zaten. Normalde şuta iki yapıp plase vuracaktım ama rakibimi okuyacağını bildiğim için scoop turn yaptım, içeri doğru tekrar dışarı aldım. Ve Reus plaseyi ne kadar böyle çizilmiş gibi attı, görüyor musun? Reus birazcık bende hayal kırıklığı oldu. Şu açıdan söyleyeyim. Şu an sahada pek bulamıyordum. dört bir iki bir ikide dört iki üç bire geçtim. Birazcık daha şimdi oyuna dahil olmaya başladım. Evet, golleri gördünüz. Kaçırdıklarını da gördünüz Reus ve Werner'in. Daha çok onları koydum. Ee, arada belki birkaç tane sıkıştırmışımdır. Yayında attığım birkaç tane gol vardı. Onları kaydettim mi hatırlamıyorum. Kayıtta mıydım o anda? Eğer onları e, kaydettiysem videonun başında e, bu maçlara geçmeden, canlı reaksiyonlu bu maçlarıma geçmeden yayındaki klipleri de koymaya çalışacağım. Orada birkaç tane efsane gol vardı Reus'un attığı. Umarım kaydetmişimdir. Evet, başlayalım Werner'den. Ya da Reus'tan başlayalım ilk önce. Reus'tan başlayalım. Reus nasıldı? Reus iyi bir kart. Klas bir kart. Sanki birazcık doksan üç e, dayanıklılığını yansıtmıyor muydu bilmiyorum. Ama belki de ben top kaybı sonrası baskı oynadığım için herhalde. O yüzdendi. Genelde onu oynadığım için çok şey yapmak istemiyorum. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Ama doksan üç çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum. En azından seksen değil. doksan üç gayet yüksek. Hızı güzel. Yani ama topa değdiği zaman yani seksen iki gücü var diyor ama bence topa değdikleri zaman Reus çok çabuk kaybediyor topu. O açıdan birazcık hayal kırıklığı bence. E, seksen iki değil yani gücü. Ondan daha güçsüz olup daha iyi top saklayan oyuncular var ama açığını dribbling ile kapatabilirsiniz. Dribbling'i çok tatlı. Şutu, pası, dribbling'i çok klas. Yani Suarez'e klas demiştim ya, o şekilde. Meta bir kart mı? Değil. Hala Neymar kullanılmaya devam edecek. Bu böyle ama farklı bir Bundesliga cephesi yapmak isteyenler varsa Reus'u kadrosuna ekleyebilirler. Kimmich'le falan kimyalayabilirsiniz. Zaten kimyalamak çok kolay Reus'u. Alman üçgeni kurmak kolay. dört iki iki ikide falan. O yüzden Reus tatlı bir karttı. Plaseleri inanılmaz. Plaseleri inanılmaz. Yani bu şu anki maçlarda çok atamadım. Hatta hiç atamamış olabilirim ama yayında bir tane plase attım. O gol inanılmazdı. Onu bulup koymaya çalışacağım dediğim gibi. Reus tatlı bir kart. Çok diyecek bir şey yok. Klastı. Werner nasıldı? Werner bir kere üç beceri hareketleri sıkıntı. Ama şut fake'inden sonra rulet yaptım ve bayağı güzel pozisyon yaratmıştık kendimize. doksan dokuz şutu var. Evet, Lewandowski'nin doksan dokuz şutu var. İkisinin şutu aynı mı? Kesinlikle aynı değil. Lewandowski'nin şutu çok daha klas. Oyunda trait'lerin ne kadar önemli olduğunu yani dikkat etmeniz gerekiyor bu videodan sonra. Plase vurma trait'i çok fark yaratıyor. Lewandowski'ye çok uzaktan bir gol atmıştık. Werner'le bir sürü plase denedim. Çok kötü gidiyor. Ne ya kalecinin üstüne gidiyor ya da alakasız şekilde gidiyor. O yüzden bence şutu doksan dokuz olsa bile plaseleri hani şey kadar iyi değil. Yani plase vurma trait olmadığı için diğer oyuncular gibi atmasını beklemeyin. Reus ve Lewandowski gibi. Ama hızı doksan dokuz tabii ki. Bu kartı alıyorsan Bakın seksen bir güç bu kartta hissettiriyor. Reus'ta, Reus'un daha yüksek değil mi gücü? Yalan. Bu kart daha güçlü. Ve top ayağına yapışıyor. Tak, çarpıyor, ediyor, şey yapıyor. Tam bu kart kaos kartı. Bu kaos. Yani böyle dribbling yaparsın ama çoğu zaman hızına güvenip arkaya pas atacaksın. Hata yapmasını bekleyeceksin rakibin. Baskılı oynayacaksın. Yani bu kartı alacaksan öyle oynaman lazım. Ya da ceza sahasında çok iyi dribbling yapacaksın. dört yıldız zayıf ayağı var. Arada kaçırdığı pozisyonlar olsa da yine de atmayı başardı. Değişik bir kart. Sana kalmış oynayıp oynamamak. Ee, ama ben olsam bu kartı alacağım ama e, Lewandowski'yi bir şekilde almaya çalışırım. Şu an fiyatı kaça düştü bilmiyorum ama ya da çıktı. Ee, ben Werner'le oynamazdım. Evet, bu video bu kadar olsun. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı ve abone değilseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın. bin like gelirse çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.